Evet.
Abi heyecanlandı.
Acayip heyecanlandım. Hiç öyle normal programlar gibi değil. Ömer'le çekmek daha heyecanlandırdı beni. Ömer, seninle yayın çekmekten heyecanlandım şu an.
Bunu şuraya koyabilir miyim?
Koy koy ha, ayağın orada olabilir.
Tamam. Şey çünkü yer çok pis.
Hı hı. Sorun değil.
Ayağım niye bu kadar pislenmiş?
Evet. Alsın, yere değmiştir. Hiç önemli değil.
Ne?
Ne haber Ömer?
O
Ne oldu?
sinek.
Gitti.
Neyim? Çok küçücük sinekler var.
Havada yakaladım. Evet. Hazır mısın? Yayına. Üç tane soru soracağım sana. Bir kahve demleyeceğiz. Anlatsana, bugün niye beraber program çekiyoruz Ömer?
beş bin aboneyi geçtik.
beş bin aboneyi geçtik.
Evet.
Çak. Evet.
Çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldun mu gerçekten? Ne hissettin?
Şey çünkü e, ona sonra geldim de şey sen önceden
Sinek mi var? Heh.
sen önceden şey yapıyordun. E, böyle gecelere kadar e, duruyordun hiç yatmadan. E, böyle videoları editliyordun. O yüzden çok mutlu oldum yani. Onlar boşa gitseydi çok üzülürdüm.
Gerçekten. Üzülürdün değil mi? Ay canım benim. Teşekkür ederim Ömer.
Çok zaman harcamıştım.
Ama senin yanında olman her zaman benim için önemliydi. Sen bana hep cesaret verdin. Hep bana dedin ki baba sen bunu bırakma, devam et. Çok abonen de olur, çok da izlenirsin dedin. Hedefi o olmasa da ben senin söylemenle, bu söylemlerinden çok motive oldum. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Yani bu işteki en önemli motivasyon kaynağım sensin. Buradan herkese ilan etmek istiyorum bunu. Çünkü çoğu zaman böyle bazen şey düşünüyordum Ömer ben. Diyordum ki ya artık yapmayayım ben bunu. Çünkü çok zor oluyor, zaman ayırmak zor. Dediğin gibi editlemek çok zaman alıyor. Bunu her hafta yapmak, her pazar yayın çıkartmak. İki tane çok önemli motivasyonum var. Birincisi senin sürekli beni yüreklendirmen ve desteklemen. Bırakırsam Ömer bundan üzülür, pes etmiş oluruz diye düşünmek. İkincisi de hani vardı ya şu zinciri kırma. Yaptığın bir işi düzenli yapmaya devam et, sebat et. Onu da düşünerek zinciri kırmamaya çalıştım. Hatta bir gün ben böyle yayın yapamamıştım. Tek bir tane o e, Antep'teki depremin olduğu zamanda, e, Şanlıurfa depreminin olduğu zamanda o zaman yayın yapamamıştım. O zaman bile insanlar ama zincir kırılmış oldu mu şimdi acaba diye mesaj atmışlardı. O zaman anladım ki devamlılık çok önemli. Yanımda olduğun için çok teşekkür ediyorum Ömer. Öncelikle sana. İyi, hadi yayını açalım mı beraber?
Hı hı.
Nasıl açıyoruz yayını biliyor musun sen?
Hayır. Hiç izlemedim.
Ha. Hiç izlemedim, sağ ol Ömer.
Yani izledim de hiç görmedim ilk başta.
<laughs> Evet, şöyle yap elini.
Ha, ha biliyorum onu.
Heh, tamam, böyle uzat.
Baristatus bir iki üç mü diyorsunuz?
Evet, üç iki bir.
Ha üç iki bir.
Baristatus kahve demlemeleri. üç iki bir.
Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Seni tanımayanlar için önce bir kendini tanıtır mısın? Ne yaparsın?
Ee,
Kimdir Ömer? Kahveyle yolu nasıl kesişti diyemiyorum. Onu ayrıca anlatacağım. Ömer kimdir?
e, şey, e, Haşim Solmaz'ın oğlu.
<laughs>
Kahve çok sevmez ve bir e, bir yıl e, yok. Neredeyse bir yıl e, deli gibi diş ke- e, diş teli yapıyor.
Aa evet. Diş ipi kullanıyorsun değil mi? Bir yıldır.
E, o da zincir gibi.
Hı hı.
E, başka yani çok bir şey yok.
Güzel. Bilgisayar oyunlarını çok seviyorsun.
Evet.
Bilgisayar programcılığını seviyorsun. Onları biliyorum seninle alakalı. Çok güzel bir kalbin var, onu biliyorum. Ömer. Bunlar da benim ekleyebileceğim şeyler.
Sinek
Ömer, biz seninle bir şey demiştik. Bugün onu aslında gerçekleştireceğiz. beş bin abone olursak sen ne yapacaktın?
Ha, kahve içecektim.
Kahve içecektin.
İlk kahve.
İlk kahveni. Ömer bugün hayatındaki ilk kahveyi içecek. Biz de şahit olacağız.
Hiç sevmem normalde.
Evet, hiç sevmediğim bir şey. O zaman ben yavaş yavaş sana hem yardımcı olmuş olayım Ömer, hem de su çok soğumadan kaynattık getirdik. Bir on on beş dakika vaktimiz var demleme sıcaklığına erişmesine. O arada sana üç tane de soru sorayım. Sen sorularını cevaplarken ben de bir yandan şey yapayım, olur mu? Ee, kahveyi hazırlamaya başlayayım. Ömer bugün bize Calibre Cafe'den hangi kahveyi demliyormuşsun?
E, Shakiso Guji Ethiopia.
Shakiso Etiyopya kahvesi. Bu neymiş aynı zamanda?
E, Heirloom ve Traditional Washed.
Evet. Güzel.
Ha, traji- traditional Washed.
Evet. Geleneksel yıkanmış.
Ben başka bir şey de yani böyle başka bir kelime falan sandım.
Yok değil. Geleneksel yıkanmış kahve demleyeceğiz Ömer. yirmi gramdan yapalım istersen. Olur mu?
Hı hı.
Hem içeriz hem ikram ederiz. Sen de tadına bakmış olursun. Ben sana şimdi yardımcı olayım biraz böyle.
Ama bütün paketleri içine koyuyorsunuz sanıyordum hep.
Gerçekten yok bu kadar. Böyle belli bir miktarda tartıyoruz Ömer kahveyi. Bu değirmen. Bu bir Alman markası. Adı Comandante. Bu üst kısmından bu şekilde koyuyoruz. Bunun içerisinde bıçaklar var. İki tür bıçak var. Bir tanesi dışta parçalıyor. Önce kalın parçaları kırıyor o dişlerden geçerken. Alt tarafta da ikinci dişlisi var. O dişliler de değirmen dişlileri. Onlar da öğütüyor.
Hı hı.
Tamam. Nasıl yapıyoruz? Saat yönüne çeviriyoruz. Denemek ister misin? Tamam. Al bakalım.
Çok güç gerekiyor.
Evet, biraz fazla güç gerekiyor. Özellikle bu kahvede daha fazla. İstersen ben sana asist, asistanlık yaparım.
Buramda böcek var sandım. Hiç alışkan değil.
<laughs> Heh. Evet, aynen öyle işte. Hı.
Bunu hiç denemeyenlere çocuk olarak çok güçsüz gözüküyorumdur herhalde.
Ben devam edeyim mi? <laughs> Dur şunu kenara çekeyim. Hı. Buradan sonrasını ben yapabilirim istersen.
Tamam.
Tamam. Biraz şey sert. Bayağı böyle. <clears throat> Oo, bayağı sert. Hiç kolay değilmiş.
Evet.
Bazı kahveler böyle gerçekten. Böyle küçük çekirdekli kahveler özellikle. Kolaylaştı şimdi biraz.
Sence şey, bu videoyu sence editler miyim?
Editlersin tabii istersen.
İnşallah. Eğer editliyorsam tepemde e, balonlar uçuşuyor olur.
<laughs> Koyacak mısın buraya balonları? İyi hadi bakalım, tamam o zaman.
Evet, balon koyacağım.
<laughs>
Bunu çok zorlanıyorum demiştim.
Artık yumuşadı.
Ha,
Kolaylaştı. İlk anda bayağı zorluyordu. Şimdi daha iyi.
evet. Ben bir deneyeyim.
Dene bak, göreceksin sen de. Çünkü artık küçüldüler.
Aa, evet.
Aha, bayağı basitleşti. Arada bazen sıkışıyor ama hızlı çevirdin mi o da devam ediyor. Heh, bak. Heh, bitti.
Evet.
Süper.
Artık böyle dönüyor.
Şimdi Ömer'cim bu filtre kağıdı bu selülozdan yapılıyor veya bambu kağıtlarından yapılıyor. Kullandığın markaya göre. Bunun amacı kahve üstte kalsın. Sadece kahvenin çözünen maddeleri alta geçsin, suya geçsin diye. O kahvenin özündeki tadı alabilmemizi sağlıyor. Önce bunu koyuyoruz. Hem biraz da uçmasın diye tepesinden bir miktar böyle su dökmen gerekecek. Tamam mı? Bunu sana vereyim. Böyle çok yavaş yavaş dökeceksin. Suyunu birden bitirme. Tamam?
Hı hı.
Çok az az dök. Dikkat et, içindeki su kaynar su. O elin yandı.
Hı hı.
Kural bir, su sıcak. Tamam.
Evet.
Bu taraftan tutacaksın sadece. Bakayım biraz ağır geliyor mu sana? Az koydum gerçi.
Evet, çok ağır.
Ağırsa ben yapayım bu kısmını.
Yok, oldu.
Heh, tamam, okey.
Hı hı.
Hı, ben geri kalanını yıkarım şimdi.
Kadar kaldı.
Böyle kağıdı da yıkamış oluyoruz Ömer. Kağıt aslında temiz bir kağıt. Ama buradaki temel neden hem bunu ısıtmak, porseleni ısıtmak, hem altındaki camı ısıtmak. Tamam mı oğlum?
Ya orada daha kolay karışsın diye.
Evet. Şimdi artık bunu yıkadığımız için kahveleri dökebiliriz. Ama kahveyi dökmeden Ömerciğim üstüne terazi önümüze koyuyoruz. Tamam mı? Bak bu terazinin bu tare tuşu. Yani darasını alıyor, tamam mı?
Onu hiç görmedim.
Mesela beş yüz otuz beş gram yazıyor ya, buna bastığında sıfırlanıyor.
Hı.
Bunun birkaç tane modu var. Bak şimdi açalım. Yanında, gramın yanında bir de sayacın olduğu bir başka modu daha var. Bak şimdi süre de geldi yanına.
Hı.
Bakalım kaç gram kahvemiz varmış Ömer.
on sekiz, on dokuz, tam yirmi gram.
Çok kötü kokuyor.
Kötü mü kokuyor? Nasıl kokusu?
Çok bitter.
Kokla bakayım.
Bitter.
Neye benziyor koku peki?
Kokoa.
Hı?
Kokoa.
Kakaoya mı benziyor? Hı, evet. Olabilir bak, çok yakın. Bu kahvenin kokusu.
Ha bak, benim sineğin ısırdığı yer.
Oo, bayağı şişmiş. Hmm.
Buraya gelmişti.
Şimdi buradan sonra tekrar darasını alacağız ki ne kadar su döktüğümüzü bilelim. Burada şöyle bir şey var. yirmi gram kahve var ya. Her bir gram kahve için on beş gram su dökeceğiz. Tamam mı? yirmi gram kahve varsa ne kadar su dökmem lazım?
Ne, ne kadar döküyorduk unuttum.
yirmi gram kahvem var. Her bir gram kahve için on beş gram su dökeceğim. Bende de yirmi gram var.
yirmi ile on beş çarpayım. üç yüz.
üç yüz gram. Tamam. Bunu dört seferde dökeceğim. Bir su dökeceğim, bekleyeceğim. Su dökeceğim, bekleyeceğim. Her sefer ne kadar dökmem lazım? üç yüz gramı dört seferde dökmek için.
bin iki yüz.
üç yüzü dörde bölmem gerekiyor. dört parçada dökeceğim.
Aa.
dört döküş.
Hmm. yetmiş beş.
Evet.
<laughs> Hiç beynim çalışmıyor bugün.
<laughs> Süper, gayet iyi. Şimdi süreyi başlatacağım. Sen de dökmeye başla. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ne kadar dökeceğim?
yetmiş beş yazana kadar dökeceksin. Tamam mı? Dikkat et. Başla. Güzel. Biraz böyle döndüre döndüre dök. Hepsi ıslansın. Ha, aferin. Olsun, geçebilirsin.
seksen dokuz oldu.
Hiç önemli değil o kadar. Gayet güzel. Hızlı bir döküş oldu. Güzel. Gayet iyi Ömer. Hızlıca da aktı. İstersen ikinciyi ben dökeyim. Tamam. Senin için hazırlayayım. Bak şimdi döktüğüm yere. Döktüğüm yere bak. Böyle yaparak hafiften kahvenin bu yatağı dediğimiz taban kısmını da çok yükseltmiyoruz. Tamam mı?
İğrenç gözüküyor.
İğrenç mi gözüküyor? Eyvah eyvah. Bak yüz elli iki. Tamam. Ben de bunu her zaman tutturamıyorum. Yani şu an yaptığımız gibi biraz geçebiliyor. Kahveyi kalın öğütünce daha hızlı iniyor su aşağıya. Filtrenin de geçirgenliği hızlıysa daha çabuk iniyor. Şu an bizim kahvemiz de kalın öğütüm. Filtremiz de çok ince geçirgen bir filtre. O yüzden çok hızlı hızlı süzüyor. Şimdi sen dökebilirsin. Bir daha. Al bakalım eline.
Hı hı. Yine yetmiş beş.
Oraya bakarak iki yüz yirmi beş yapacaksın.
E, şu anda iki yüz elli iki.
yüz elli iki.
İşte.
Bu taraf yüz elli iki.
Aa.
yüz elli ikiyi sen iki yüz yirmi beşe kadar dökebilirsin.
Ay, iki yüz yirmi beş.
Tamam mı? Hı hı. Oraya değirme artmasın kilosu. Hı. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz.
Elim çok acıyor.
Tamam, çok güzel. iki yüz otuz sekiz. Süpersin.
Bir tane daha sinek vardı.
Hı. Çok iyi. Son döküşü yapacağız artık.
Hemen.
Nasıl kokuyor?
Kakao. Hiçbir şey değişmedi ki.
Kakao mu kokuyor? Hmm.
Sadece az daha sulu kokuyor.
Bakalım tatlarında ne bulacaksın? Burada bazı tat notaları var. Bakalım sen o notalara yakın bir şeyler bulabilecek misin?
Hı.
Son döküşü yapıyorum. Genelde ben bunu dökerken evet, o acı kokusu var kahvenin kavrumundan gelen.
Bir de azıcık acı kokusu.
Bazen o koku eşlik edebiliyor. Şu an Ömer,
Bir de ne kadar çok su koyarsam çok tatlı geliyor.
evet.
Hmm.
Ne kadar oldu şimdi?
Bir milyon
Ha yok, iki dakika iki saniye. Yanında da üç yüz.
iki yüz, üç yüz tam olarak.
iki yüz doksan dokuz üç yüz. Tamam.
Evet. iki yüz doksan dokuz, üç yüz.
Süper. Böyle yaptıklarında bazen kahvenin son kalan kısmında böyle bir karışsın diye böyle bir spin yapıyorlar üst kısmına. Bu arada bunun adı Ömer'cim Hario'nun V altmış modeli. Bunların hepsine pour over deniyor. Yani üstünden suyu döküyorsun, alttan kahveyi alıyorsun.
Hı.
Tamam. Biliyor muydun, duymuş muydun bunu daha önce?
Ya.
Pour over. Metodun adı pour over. Ürünün Hario'nun, Japon Hario markasının V altmış modeli. O yüzden bu böyle Selpak gibi V altmış demleme artık isme de yerleşmiş.
Hı.
Tamam. Şimdi bak süzüldü. Üstüne bak kahvenin. Gördün mü?
Aa.
Artık süzüldü. Süzüldükten sonra bunu üstünden alabiliyoruz. Şimdi burada genelde şöyle yapıyoruz Ömer. O kabı alıyoruz. Şunu da şöyle atalım diğer tarafa. Heh. Bunu böyle bir alalım elimize. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi ne kokuyor?
Hmm, böyle çok küçüğüm ya, hiç bilmiyorum kokularını.
Oy, ben senin küçüğünü. Tamam. Şimdi kahveyi tatmaya hazır mısın?
Hı hı.
Koyalım mı? Paylaştıralım mı kahvemizi? Şöyle ufak ufak paylaştıralım, olur mu?
İçecek miyim ben onu gerçekten?
Evet, içeceksin gerçekten. Hazır mısın bunu içmeye? Ha?
Çok korkunç ama.
Çok mu korkunç?
Evet.
Facia mı görünüyor? O kadar kötü mü ya?
Yo, şeyi, şu filtresi.
Filtreyi boş ver. O orada kaldı.
Ondan yani
Bak burada pırıl pırıl bir içecek çıktı geriye. Yani o hep tortulu olan kısmı, kötü görünen kısmı geride kaldı. Artık elimizde çok güzel bir içecek var bak.
çok kafeinli değil mi?
Hı?
Çok kafeinli değil mi?
Yok, aşırı kafeinli değil bu kahve öyle. Çok yüksek kafein yok.
Azıcık olsa bile uyuyamıyorum çünkü.
Öyle mi?
Olsa.
Oy, kıyamam ben sana.
Az içmem gerekiyor.
Tamam. Çok az iç. Ama dur bakayım sıcağına ben bir bakayım önce.
Çok mu sıcak?
Sıcak değil. Güzel. Alabilirsin bir bardak.
Ben sen sıcak değil deyince ama hep sıcak oluyor.
Gerçekten değil ama çok içmeyeceksin. Çok az içerek.
Tabii bitter.
Gerçekten.
Evet.
Acı tatlar mı var?
Ya hiç.
Bir böyle şöyle ağzının içinde bir gezdir bakalım, bir parça daha al. Mesela böyle bir böğürtlen suyu içiyormuşsun gibi hissederek iç.
Sadece kakao var.
Kakao tadı mı geliyor?
Evet. Ve aşırı acı.
Hmm, başka? Acı mı?
Hı hı.
Hmm.
Hiç tatlı değil.
Sen tabii çay da içmiyorsun bu arada.
Hı hı.
Tatlı bir şey değil ama tadı
Bu ne be?
Kahve.
Bilmiyorum. Bir, tat, bir şey tadı geldi böyle çok kötü.
Kahveye hoş geldin Ömer. Evet, ne geldi?
Bilmiyorum.
Kötü müydü o da?
Diğerlerinden daha iyiydi de.
Bir şeftali suyu içiyormuşsun gibi düşün. Biraz sıcak sadece. O tatlar var mı?
Gide gide acılığı gidiyor.
Acı, acılığı gidiyor değil mi? Evet, bak o doğru. Alışıyorsun. Şeftali suyu içiyormuş gibi hisset bakayım. Biraz sıcak sadece. O tat geliyor mu hafiften?
Hı hı.
Hı?
Yok, sadece <laughs> kakao geliyor.
Tatlı notalara yakın bir şey alıyor musun hiç?
Hı hı. Şu yanaklarımın yanında.
Heh, çiklerde ne alıyorsun oralarda?
Böyle üzüm.
Üzüm. Evet, çok güzel. Aferin. Aferin sana.
Üzüm müydü?
Üzüm var.
Aa,
Üzüm tatları var, çok güzel.
şey geliyor bir de.
Ne geliyor başka?
Elma.
Ha?
Elma.
Hmm. Hmm, evet. Böyle kafa ağzının içinde ayırt edebiliyorsun artık değil mi? O acılık hafiften gitti. Kafanda o acılığı çıkardığın zaman daha lezzetli tatlar geliyor değil mi?
Yo, hala var da dudağımda sadece.
Dudağında acılık böyle, dil üstünde acılık var. Diğer yerler tatlı mı?
Hı hı.
Hepsini içmek zorunda değilsin sevmediysen.
Tamam. Yo, sevdim de böyle yani benim için çok amaçsız, bunu normalde hiç içmem.
Sevdin mi? <laughs> Benim için çok amaçsız. Bu kısmı kesiyoruz. <laughs> Çok iyi. Oo.
Normalde yani hiç içmeyeceğim bir şey. Eğlence için de olsa.
Hmm. Peki, üç soru hakkım vardı sana sormam için. Birinci sorumu sorabilir miyim artık? Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilmem.
Barista diyormuş. <laughs> Ne olmak istersin büyüyünce Ömer?
Hiç. E, değişebilir şimdi çünkü e, yani bir sürü e, yeni işler falan geliyor, sonra e, yapay zeka falan iş alabiliyor. Yani işin yerine falan geçebiliyor.
Evet, doğru.
O yüzden e, ekonomi de değişebiliyor. O yüzden başka ülkelerde başka işlerin olmadığı şeyleri falan getirmemiz gerekebilir. Yani, yani bilemem tam bir cevap veremem.
Bilemem diyorsun. Peki bugün büyümüş olsaydın ne iş yapmak isterdin? Hemen bugün.
<sighs> İşsiz.
İşsiz! <laughs>
<laughs> Onu koymayacağım. Ee,
Ne olmak isterdin bugün büyümüş olsan?
Hala ağzıma böyle bir tat geliyor sürekli.
Hmm.
Düşünemiyorum.
Kahve güzel çıkmış bu arada.
Ya, gözüme bir şey girdi.
Sen de tadına baksana Ömer'in ilk demlediği kahvenin.
Bilmiyorum hiç.
Ömer demledi.
Hı?
Ömer'in ilk kahvesi.
Bu ilk kahve işte.
Al bakalım. Heh.
<laughs>
<laughs> İşsiz olmak güzel fikir aslında. İyi iyi bayağı. <laughs> İşsizlik için iyi yatırım yapıyoruz aslında.
Peki o zaman meslekle ilgili bir tercihte bulunmayacaksın şu an. Zaman gösterecek diyorsun.
Evet.
A I'ın elimden almayacağı bir işim olsun istiyorum diyorsun. İyi peki. Ekonomik şartlar da belirleyici. Anladık. Tamam. O zaman ikinci sorumu sorayım mı? En sevdiğin ders hangisi?
Hmm. Yani şimdi altıncı sınıfa geçeceğim. Orada da değişebilir.
Bugün için.
Ee, Türkçe çok sevmiyorum.
Türkçe öğretmenine buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha, e, <laughs>
<laughs> Türkçe öğretmenim. <laughs>
e, ama şeyi sevmiyorum yani çok e, o yazmayı çok sevmiyorum.
Hı hı.
E, yoksa diğer şeylerini seviyorum.
Yine de iyi ders.
Hı hı.
Devam etsin yani. altıncı sınıfta da Türkçe durabilir mi?
E, fen güzel.
Ha, dursun o zaman. Tamam.
E, sosyal bazen sıkıcı olabiliyor, bazen çok eğlenceli oluyor. Ama daha çok eğlenceli oluyor. Onu da seviyorum.
Hı hı. Güzel.
Ama herhalde matematik olacak çünkü çok seviyorum onu.
Hı hı. Son sorumu sorayım mı? Benimle birlikte yapmaktan en memnun olduğun, en hoşlandığın şey ne?
Ee, yaşamak,
<laughs> Genel olarak diyorsun. Yok, birlikte yapmamızdan en memnun olduğun, en sevdiğin, en zevk aldığın şey ne?
he, yüzmek.
Yüzmek.
Hı hı.
Aa evet, havuza gitmek. Ben de çok keyif alıyorum seninle.
Çok güzel oluyor.
Evet. Havuzda mı denizde mi?
Hmm, deniz daha güzel oluyor.
Değil mi? Evet. Ben havuzu seviyorum, sen denizi seviyorsun.
Hı hı.
Ömer, çok teşekkür ediyorum yayına geldiğin için.
Sen balıkları görmedin çünkü denizde çok güzeldi.
Benimle birlikte. Evet. Hiç fırsatım olmadı balıkları görmeye.
Hiçbir balığa değemedim ama böyle değiyorum. Değmeye çalışıyorum böyle ışık hızında gidiyor.
Hop kaçıyor.
Çok şey hı,
Tabii canım, değdirmez onlar kendini. Bir yerde bizim ayağımızı yemeye çalışıyordu balıklar, hatırlıyor musun? Çok keyifliydi.
şeyde böyle e, burada bir yerde denizde.
Evet.
Hı, Ege'de miydi gene o?
Ege'de.
Evet. Bir böyle şeyde o çıkıntıları sosyal bilgiler dersinde öğrenmiştik.
Ege'deydi orası.
Adını unuttum.
Neydi ya onlar?
E, K ile mi?
Koyda mı? Koy.
Ha, evet koy.
Ha, koyun içindeydi, evet doğru.
Koy.
Hem de çukur bir koydu, bayağı güzel.
Böyle şöyle büyük bir böyle evet.
Dev bir koyun içindeydi.
Şöyle sonra içe giriyordu.
Hı hı.
Sonra devam ediyordu. Çok değişikti.
Süper. Teşekkür ediyorum Ömer.
Şey değil. Şimdi bitireyim bari.
Programa konuk olduğun için. Bitir bari. Sevdin sen bu işi.
Ama çok şey geldi şimdi. Aşırı üzümlü geldi.
Üzümlü mü geldi iyice? Ha.
Ama hala acı, acı üzüm.
Soğudukça?
Böyle acı badem.
Acı üzüm. Hmm.
Hatta.
Hmm. Güzel. Demek ki senin iyi bir damağın var Ömer.
Belki bakarsın ileride A I işini çalmazsa kapır olursun, kahve tadımcısı. Olmaz mısın?
Hiç sevmem yani, çok para yapılır ondan, tamam iyi olduğundan da paraya değmez bu.
Değmez diyorsun. Oo, kahveye olan aşkını ilan etti.
Hı hı.
<laughs> Peki.
Şey yani çok fazla acı benim için.
Hmm, anladım.
Belki sütlü daha güzel olur.
Ha, sütlü olabilir. Belki bir sonraki programda da seninle sütlü bir kahve hazırlarız. Ben sana bir latte yaparım, olur mu?
O zaman on binde sütlü kahve.
Oo, on bin, on bin takipçide de sütlü kahve yapacağız, içeceğiz.
Evet.
Tamam, onu da ben sana yaparım, olur mu? Güzel bir latte yaparım sana. Böyle o zamana kadar biraz latte artımı da geliştiririm. Senin için güzel bir latte art yaparım. Tamam. Ömerciğim çok teşekkür ediyorum programa geldiğin için.
Şey değil.
Ekranın önüne çıktığın için, sorularımı cevapladığın için. Seni çok seviyorum.
Hı.
Görüşürüz.
Tamam.
Öpebilir miyim seni? Hadi. Oh. Oh. Hadi kapatalım mı yayını?
Bay bay.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Ne sallıyor? Hadi. Hadi kapatıyoruz yayını. Elleri uzat öyle. Öyle doğru uzat. Ha. Ha. Baristatus Kahve Sohbetleri.
Kahve üç, iki, bir.
iki, bir. Çıkırt. Güzel bir yayın oldu Ömer. Teşekkür ederim.
Ölüyor muyum şimdi?
Ha?
Videoda ölüyorum.
Ölmüyorsun, niye öleceksin?
Hayır yani o videodaki hayatım ölüyor.
Evet.
Onu yapınca.
Şu an itibariyle kapandı yayın.
Evet.
Evet evet. Nasıl? İyi demlemiş değil mi?
Ben geğirmemeye çok kötü çalışıyordum.
Fena değil. Şey. Vallahi.
Çok böyle buramda şey balonlaştı.
Kıyamam babuşum benim.
Bunun içine bağıracağım.
Var mı? Bayağı ses gidiyor ondan.
Aa.
Tabii tabii deli gibi gidiyor yani.
Ne?
Bo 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 diye gidiyor. Ha.
Teşekkürler.
Canım benim, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Ne yapacaksın şimdi?
Tamam.
Kendine içeride bir daha mı kahve yapacaksın? Kahve kolik oluyormuşsun. He? Olmaz mı? Hadi bay bay. Kalp atışın hızlandı mı?